Hoşça kalın, görüşürüz. Görüşürüz.
Ada! Bu ne?
Kimliğim bunun sende ne işi var?
Asıl kimliğinin benim evimde ne işi var?
Ne diyorsun Ada, ne saçmalıyorsun? Neyin hesabını soruyorsun benden şu anda?
Bilerek yaptın değil mi? Bilerek yaptın. Biri bulsun görsün istedi ve istediğin oldu. Tebrik ederim seni. Teyzemle eniştem görmüş ya. Ben dedim sana. Ben konuşacağım dedim ama beni dinlemedin. Burnunun dikine gittin. Beni hiçe saydın.
Tamam Ada, insanlar bakıyor, bağırma bana. Sus bir dakika konuşalım, tamam mı? Sakin sakin konuşalım.
O dürüstlük takıntın yüzünden her şeyi mahvetmeyi başardın. Tebrik ederim.
Ada sakin ol ve konuşalım diyorum, tamam mı? Anlatayım sana ne olduğunu.
Dinlemiyorum seni. Konuşacak bir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Bitti. Tamam mı? Ben senin gibi bir zorbayla yapamam. Olmaz.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Ada sen?
Sen ve ben. Olamayız biz. Olamayız.
Oh, aferin kuzuma.
Ada. Ada.
Yürü teyze, gidiyoruz. Yürü.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Senin mesai saatin bitti mi? Nereye gidiyorsun sen?
Maaşımdan kesersiniz Bora Bey.
İş yeri burası. Burası iş yeri. Çocuk parkı değil burası. Çıkamazsın. Kafana göre çıkıp gidemezsin buradan.
Ben ücretsiz izne çıkıyorum. Hadi bakalım. Hadi teyze, enişte yürü.
Ya Ada bir dur.
Ada.
Yapması lazım.
Ada diyorum.
Yok yok, ben gideyim bir an önce toparlanayım, size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim ben.
Ben de sana yardım edeyim. Böyle tek başına toparlamak zor olur Ada. Ben de sana yardım edeyim, tamam mı?
Gerek yok.
Aa, çocuklar ne oluyor?
Biz gidiyoruz Zafer amca.
Ne? Şükür.
Kahretsin. Ada! Bana bak, nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun sen?
Çıkar mısınız dışarı?
Ne demek çıkar mısınız? Bitti bitti diyorsun. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun, bavulu alıyorsun?
Size ne? Sizi niye ilgilendiriyor ki?
Nedenini bilmiyorum çünkü. Ne yapmaya çalıştığını anlam veremiyorum.
Sizi kendimden kurtarıyorum Bora Bey. Sizi kendimden kurtarıyorum. Size göre değil bu ilişki. Siz gizli saklı iş yapmayı sevmezsiniz Bora Bey. Ben ailemle ne yaşıyorum, neyle uğraşıyorum, neyle mücadele ediyorum umurunuzda olmaz sizin.
Ada niye umurumda olmaz? Yok öyle bir şey. Niye böyle konuşuyorsun benimle?
Gördük. Gördük umurunuzda mı değil mi? Gördük. Gördük hepsini.
Sakin ol.
Bana bak, gözümün içine bak. Gözümün içine bak ve söyle. Benden vazgeçtiğini söyle, beni istemediğini söyle. Eğer söyleyebilirsen seni bırakacağım. Gitmene izin vereceğim Ada.
Ada! Kuzum!
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorlar?
Anlamadık ki kapı kapı kapı. Anlamıyorum ki Zafer Bey.
Vurun şöyle, vurun şöyle, vurun.
Senden bir cevap bekliyorum.
Ciddi. Ada!
Bunu yapmak zorundayım. Özür dilerim.
Aç kapıyı bak Ada, merak ediyorum.
Ne olur idare et, tamam mı? Ne olur idare et. Bizi bir süre ayrı bilsinler. Ayrıldık sansınlar. Teyzem baskı yapmaktan vazgeçer o zaman, tamam mı?
Ada diyorum.
Oğlum aç şu kapıyı, kırdırma bana.
Tamam mı? Hadi.
Ada. Ah, Ada. Ada iyi misin? Aç kapıyı.
Şey oluyor.
Ada bak merak ediyorum. Açın şu kapıyı. Ada iyi misin?
Ta- tamam açıyorum kapıyı, bir dakika, kapı kilitlenmiş.
Aç. Ne oluyor?
Bırak bana, bana bırak, bırak, elleme, elleme.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne mi yapıyorum? Bavulunu topluyorum. Hatta bavulunu alıp kendi ellerimle arabana koyacağım. Arkandan su bile dökmeyeceğim bir daha, bir daha geri dönme diye.
Dönme ha?
Dönme.
Dönmeye niyetim yok zaten benim.
Benim de seni bir daha görmeye niyetim yok.
Benim de sizi görmeye niyetim yok.
Tamam, tamam görme beni, bir daha görme.
Benim bavulumu bırakın.
Bavulunu alacağım şimdi kendi ellerimle, kendi senin küçücük olan bagajına koyacağım.
Benim bavulum, benim bavulumu.
Bakalım ne yapacaksın?
Benim, benim arabam küçük mü?
İzin verir misiniz? Bir izin verir misiniz?
Benim arabam küçük mü?
Bana bak.
Ben koyacağım o arabanı.
Ben koyacağım.
Bozacı. Gelip konuşmazsan benimle derdimi dökerim büyüklerine.
Bravo.
Git buradan git. Biz istemiyoruz Bora bo boza.
Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum Ada. Ben geliyorum.
Ah sakın. Aa, aa çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. Pış pışladım uyuttum şimdi. Hadi gidin burada. Git buradan.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ama içeriye. Geliyorum, teyzelerinle konuşacağım. Hadi bakalım.
Öbür mahalleye. Öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmezsen hadi öbür mahalleye.
Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp.
Çok ayıp çok. Çok ayıp gerçekten çok ayıp.
Ay o kadar da laf ettik şimdi ama canım da çok boza çekti. Yasemin koş sepeti getir de sallandırıverelim.
Ay teyze şumun canı boza çekmiş ya. İyi hadi aldım geldim ben. Tamam. Bozacı.
Şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu <laughs> getireceğim dedi, getirmedi. Ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi bakalım.
Pul biber, karabiber falan da getir. Ay hakikaten hiçbir şey getirmemişiz masaya.
Aha, evet evet. Hadi bakalım.
Bozacı abi bak bir arzun bir isteğin olursa beni araman yeterli, tamam mı? Buyur.
Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi dikkat et.
Geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı.
Bravo, kolay gelsin.
Boza!
Kolay gelsin abiciğim. Eyvallah.
Boza!
Eyvallah.
Ha, Bora ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım.
Ha düşündün. İyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadı bu saatte kendini yordun.
Ada.
Ha tamam dinliyorum.
Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum, tamam mı?
Ama ben hallettik sanıyordum bunu ya.
Biz hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam mı? Biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şeyi halletmedik. Sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişti her şey.
Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git git git.
Ada. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen gidip teyzen her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın. Doğru mudur?
Doğru.
O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum.
Ay sakın. Sakın sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin?
Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım.
Bora bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun?
Anlamıyorum Ada. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni? Ada, seni bu kadar korkutan şey ne? Baht mı gerçekten?
Yarın konuşalım lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma.
Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada. Neden gideyim? Bahta inanmamı bekleme benden, kusura bakma.
Lütfen Bora. Lütfen.
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum.
Ah, oh.
Ama tek bir şartla.
Ne?
Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam.
Tamam kabul.
Baş başa.
Tamam kabul. Kabul ettim. Hemen kabul ettim. Oldu. Kabul. Bozacıya mani okutmaktan daha ileri gidemezsin diye düşünüyordum.
Daha neler neler yaparım da. Neyse.
Delisin sen.
Deliyim ben daha. Niye deliyim acaba ben? Ayakkabının diğer teki.
Çok güzeller.
Bence de, bence de çok güzeller. Sen de çok güzelsin.
Ama biri görecek.
Görürlerse görsünler, umurumda değil Ada. Bana bak. Bana bak bana. Sen elbiseni beğendin mi?
Bayıldım.
Sevindim. Üzerinde harika görüneceğinden hiç şüphem yok.
O elbise, ayakkabı.
Elbise, ayakkabı.
Hı.
Sen ve benim bu akşam baş başa yiyeceğimiz yemek için Ada. Ama bu sefer sakın kaçma. Çünkü seni yine bulurum. Duydun mu?
<laughs> Kaçmaya niyetim yok.
Kaçma.
Kaçmayacağım.
Sakın kaçma.
Kaçmam.
Alo. Tamam tamam.
<clears throat> Allah Allah ya. Allah Allah ya. Görmedi inşallah. Allah Allah. Sen...
Gördü, gördün mü?
Yok. Sen ayakkabının tekiyle karşıma geçmişsin.
Ha.
Bana çekim mi yapacağım diyorsun şimdi. Bu mudur yani?
Bora Bey, yani ben şimdi bir çift ayakkabı buraya getirdim diye niye bu kadar sinirleniyorsunuz?
Ne olmuş? Ha. Anladım.
Sen... Sen çekim kaçta haberin var mı senin? Çekim saat kaçta haberin var mı senin?
Çekimi?
Çekim işte yemek. Hmm, hmm, hmm.
Aa! He.
Anladım.
Ka kaçta çekim?
Bak iyi dinle. Çekim saat sekizde. Tamam mı? Çekim saat sekizde. Ha sekizde evet sekizde.
Saat sekiz. Tamam. Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Alırım.
Ay nerede olacaktı çekim? Benim haberim olmadığı için şu an bilgi ediniyorum ben yani size sordum şu an.
Babam bir şey istiyor mu?
Hmm, hmm, çekim, çekim şeyde geçen gün şu tarihi lezzetlerimizden Boza'nın haberi yapıldı ya, tanıtım yapıldı ya, hatırlıyor musun?
Nerede? Ha.
İyi hatırlıyorsundur bence, hatırlıyorsundur.
Ha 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 ha.
İşte o stüdyonun hemen altında.
Ha, Boza lansmanı.
Ha, ha evet işte orada.
<laughs> Ee, Bora Bey şey...
Ney?
O şey var ya, kül kedisi var. Kül kedisinin üvey kardeşleri var orada. O güzel değil orası.
Kül kedisine.
Üvey kardeşlerin olduğu yer, o stüdyo.
Ha evet, evet, evet.
Ha, o stüdyo güzel değil, şey olsun. Ee, kül kedisinin yakın arkadaşının e, e, o stüdyosu olsun. <laughs>
Anladım.
Tamam, olur. Bana bak bana Eyüp. Sen beni mi, sen bizi mi dinliyorsun? Biz burada iş konuşurken sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır Bora Bey, annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Ya anası maması değil bu. Beynine oksijen gitmiyor bunun. Aşağıda terasa çıkıyor sürekli.
Tamam abartma dur gidiyor. Saat sekizde. Nereden geliyorsun?
Evden?
Evden geliyorsun.
Hı hı, evet. Evet evden.
Evden çıktın buraya geldin yani öyle mi?
Yok. Şimdi ben sabah kalktım. Kişisel ihtiyaçlarımı giderdim. Kahvaltımı yaptım. Başka detay gireyim mi başka detaylara? İster misin?
Yok yok girme, ben evden çıkınca belki bir yere uğramışsındır.
Hı.
Öyle gelmişsindir diye şey ettim ben. Yoksa başka bir şey yok.
Uğradım evet. Uğradım. Ben benzinliğe uğradım. Benzinliğe uğradım. Bak ne aldım. Sakız. Ah.
Sevmem ben sakız.
Sakız sevilmez mi ya? Ne demek sakız sevmem? Harika.
Şaplatma ağzını.
Harika bir sakız var.
Ağzını şaplatma. Önden buyur Ada.
Ben çıkıyorum.
Git.
Ha benim de o işim vardı. Ben gideyim, onu şimdi aklıma geldi işte.
Ne işin?
İşte unuttum şimdi aklıma. Naver da iyi.
Tuğçe Hanım ayrıldığımıza inanmıyor. Ağzı başka yüzü başka söylüyor.
Yapma ya. Ağzı başka, yüzü başka söylüyor. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor da.
Ya teyzemler, Belma teyze senin evde olduğunu nereden öğrendi? Ya bak adım gibi eminim o bizi takip etti. Vallahi bizi takip etti. Bir şeyler yapmalıyız. Bir şeyler yapmalıyız. Birlikte olmadığımıza inandırmak zorundayız. Neye gülüyorsun?
Sen ciddi misin? Ciddi misin sen Ada? Ben sana ne dedim? Bu kadar oyuna yalana ne gerek var? Çıkacağız teyzenlerin karşısına, her şeyi bir bir anlatacağız. Ne olacak, bize ne yapabilirler? Biz insanlara gerçekleri anlatırsak, gerçekleri söylersek bize ne yapabilirler Ada?
Beni Bursa'ya götürebilirler.
Kaç yaşındasın sen? Hı? Kaç yaşındasın sen Ada? Teyzenler hadi Bursa'ya gidiyoruz dediğinde sen gitmiyorum diyemez misin? Diyebilirsin değil mi? Yani bu benim özgür hayatım, istediğimi yaparım diyebilirsin değil mi? Bence diyebilirsin.
Ev kiraları çok mu yüksek Bora?
Ne diyorsun? Anlamıyorum.
Sen kafana göre bir ev bulamaz mısın? Dayayıp döşeyip oturamaz mısın içinde yalnız başına ha? Niye hala babanın evindesin? Niye babanlarla yaşıyorsun? Elif için. Değil mi? Elif üzülmesin diye. Seni o evde tutan şey neyse, beni Bursa'ya götürecek şey de o. Sevdiklerimiz üzülmesin diye. Teyzemler ya da Elif.
Aç. Aç istersen. Önemlidir belki.
Yok yok bir şey olmaz, ben sonra ararım onu. <laughs>
Kim?
Arkadaşım bir arkadaşım benim.
Bir arkadaşım.
Evet bir arkadaşım değil mi böyle sabahtan beri sorgu sual ya? Ne bu, ben anlamıyorum şu an. Ne o böyle olmaz. Böyle sorgu sual de olmaz tamam.
Soruyoruz da sanki cevap alabiliyoruz.
Aa anlaşıldı. Sen çok gerginsin. Beni de geriyorsun. Biz birbirimizi özleyelim biraz. Özleyelim birazcık, sakin kalalım. Ayrı kalalım biraz. Kafanı dinle sen. Özle beni. <laughs>
Turgut Aşkın. Turgut Aşkın. Bakalım kimmiş şu Turgut denen herif.
Bu ne?
Yazım. Bitti.
Eline sağlık.
Çıkabilir miyim?
Nereye? Ve neden?
İşim var. Mesaim bitti benim.
Tamam.
Tamam.
Tamam çıkabilirsin. Ben şimdi yazını okuyacağım. Eğer aklıma bir şey takılırsa seni ararım. Telefonun açık olsun.
Olur. Olur. Üf, Turgut Bey, yani buranın böyle bir yer olduğunu söyleseydiniz ben işten çıkar çıkmaz gelmezdim. Bu kıyafetim için kusura bakmayın.
Rica ederim Ada Hanım, ne demek? Kıyafet yürümeyi, para konuşmayı öğretir. Yani sizin yürümek için kıyafete ihtiyacınız yok.
Sen bayağı bayağı yürüyorsun da burası çıkmaz sokak.
Efendim?
Ha? Yok, <laughs> haklısınız. Çok haklısınız. Evet, çok haklısınız. Şu dava konusuna gelecek olursak.
Hmm, dava dilekçesi inceledim. Yani ufak tefek hatalar var.
Hatalar mı?
Aslında Merve hata yapacak bir insan değil de müstakbel damadımız herhalde aklını başından almış gibi.
Ne gibi hatalar peki? Ne olmuş?
Daha çok vaktimiz var. Önce bir şeyler mi yesek? Buyurun.
Çok pardon, buna bakmam lazım.
Tabii.
Alo efendim.
Ha, alo Ada. Ya şimdi senin yazına bakıyordum da. Sen... Sen neredesin?
Ben dışarıdayım. <laughs> Arkadaşımlayım.
Hmm, hmm. Arkadaşınla. Peki anladım. Sen şimdi yazında şey demişsin. Direkt yüzüne söylemektir aşk. Her şey olabildiğince açık.
Aha, evet, evet.
Hmm, direkt değil. Direkt olacaktı o. Sen yazım yanlış yapacak bir insan değildin. Ne oldu? Arkadaşınla buluşacağım diye heyecanlandın. Kafan mı karıştı senin? Ne oldu? Hı? Acele mi ettin?
Düzeltirim. Düzeltirim ben onu.
Ha ben... Ben senin sohbetini böldüm galiba.
Aa, tamam düzeltirim, sıkıntı yok. Halledeceğim ben.
Hmm, oldu, oldu. Tamam, tamam. Oldu. Oldu. Peki, peki.
Oldu, oldu. Sağ olun.
Hmm, sen sağ ol.
Kusura bakmayın patronum. Ee, yazınla ilgili bir şeyler söyledi de.
Yazınız?
Hı, yazarım ben. Bir internet sitesinde ufak tefek küçük böyle hikayeler, denemeler falan yazıyorum.
Öyle mi? E süper yani biz seninle meslektaşız biliyor musun?
Anlamadım.
Yani ben içtihatler, madde kanunları, emsal yasalarla ilgili işte savunma yazıyorum. Daha doğrusu müvekkilimi korumak için. Sen, sen diyebilir miyim? Sen benzetmeler ve kelimelerle hikayeler kuruyorsun. Hayatı, belki de aşkı anlatmak için.
Bakar mısın? Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii buyurun beyefendi.
Yaklaş. Hı.
Turgut Aşkın'mış beyefendinin adı. Ben yeni olduğum için tanımıyorum. Fakat sık sık gelirmiş buraya.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Bak, bak ne güzel oldu söyledim ben. Bir yerden tanıyorum diyorum bu adamı. Çıkaramadım şimdi göz sözü elle kayıp olmasın. Selam vermem lazım. Sağ ol, sağ ol. Gel gel.
Teşekkür ederim.
Aldım cebine koy hadi bakayım. Demek ilk aşkın o adam. Ada.
E, Turgut Bey.
Turgut Bey, lütfen.
<laughs> Tamam Turgut Bey. Ben müsaadenizi istesem olur mu acaba?
Ama daha yeni oturduk, bir kahve falan içecektik seninle.
<laughs> Ben içmiş kadar oldum. Çok sağ olun. Ben de çarpıntı yapıyor kahve, çarpıyor bana. Çok çok sağ olun. Benim eve dönüp şu yazımı düzeltmem lazım da. Patron beni sıkıştırıyor sonra. Onu halledeyim. Aklım orada kaldı. Sağ olun.
E tamam madem öyle hadi ben de seni eve bırakayım.
Yok yok. Ne gerek var? <laughs> Ben geldiğim gibi giderim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Zahmet etmeyin siz. Zahmet buyurmayın.
Tamam, ısrar etmiyorum.
Aa, bu etmemiş halisi. <laughs> Ee, tamam. Afiyet olsun size. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.